Değerli arkadaşlar, ben canı gönülden inanıyorum ki bugün açıkladığımız 119 maddeden oluşan eylem planımız Türkiye'yi güçlü, saygın, özgür ve zengin bir ülke yapma idealimizde çok önemli bir kilometre taşı olacak. Bir bakıma bu eylem planı sahayı hazırlayacak. Uçağın kalkış pistini hazırlayacak. İşte o sahada her alanda atacağımız adımlarla Türkiye yükselecek. Ülkemizi daha önce 2001 ve 2009 krizlerinden nasıl çıkarttıysak, bugün yaşanan siyaset, hukuk ve ekonomi krizinden kurtarmak da yine inşallah bizlere nasip olacak. Şu anda anlatacak hiçbir başarı hikayesi kalmayan bu iktidarın ortak akıl ve istişare dönemindeki başarılarımızı istismar etmesine de izin vermeyeceğiz. Ne zaman bir başarıdan bahsetseler defterleri karıştırıyorlar. Bizlerin iş başında olduğu dönemin rakamlarını söylüyorlar. Yok, öyle o kadar kolay değil ya. Ne diyor? Ben imza atmasam olur muydu diyor. Atsın adı imzayı. Elini tutan var. Tek imza, tek yetki değil mi? Hadi düzelsin. Hadi şu enflasyonu düşürsün. Hadi dolar kurunu düşürsün. Hadi piyasa faizlerini düşürsün de görelim. Bütün yetki elinde, yapsın. 4 yıldır niye yapamıyor ya? 4 yıl oldu. Niye yapamıyor? 4 yıldır ülke sürekli niye geriliyor? Onun için hakkı haklıya teslim etmek zorundayız. Geçmiş başarılarımızın üstüne biz yepyeni başarılar ekleyeceğiz. Yaptık, daha iyisini yapacağız. Ülkemiz için çok daha iyisini yine bizler yapacağız. Yine bu kadroya düşecek bu görev.